Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte günlük rutinimizi çekeceğiz arkadaşlar sizlere. Şimdi arkadaşlar biz yeni uyandık. İşte kahvaltımızı ettik. Ee, kahvaltımızı ettik ve sizlere video çekmek için odama geldik. Şimdi arkadaşlar saat şu an iki buçuk. Biz de birkaç saat sonra ben ders çalışacağım. O birkaç saatin içinde bakalım lütfen ne yapacak. Sen sonra o birkaç saat içinde ne yapacaksın ablacığım? Ne yapacağız? Evet. Neyse. Anneme götür, kalk bakalım. Yerime üzüldün mü? Sen çok üzüldün. Şimdi arkadaşlar o zaman birkaç saat geçsin arkadaşlar. Ben size videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu an çok mutlu oturuyor. Neden?
Başta saatin kayamadığı için, annem taktığı için.
Evet, şu an çok mutlu. Bebeğini de aldı. Normalde bu benim bebeğim. Alamazsın. Arkadaşlar lütfen otururken ben de ödeve oturacağım. Ödevlerim çok fazla. Birkaç sayfa Türkçeden, birkaç sayfa da şeyden çizerim. E, matematikten. Ya zıplamasana. Evet, şu an küçük bir deprem oluyor. Depremi yaratan kişi. Yatak şu an zıbır zıbır zıplıyor. Evet öyle. Şimdi ben ödev çözüyorum. Arkadaşlar şimdi derse oturacağım. Ee, ilk olarak kitaplarımı alacağım ama ondan önce size bir şey göstermem lazım. Okulumuzdan, yani belediye başkanımızdan başarı belgesi aldım. Mutlu oldum verdikleri için. Burada da Yusuf Eren var. <sighs> Benden bu kadar. Arkadaşlar çok mutluyum çünkü bir test kitabı bitirdim arkadaşlar. Yani bu hafta sonu, yani arkadaşlar bu hafta sonu ödevimi Türkçeden bitirmiş oldum. Daha matematik var. Daha matematik var arkadaşlar. Matematikten e, bilmiyorum. Yani bir bakayım matematiğe, ona göre yapacağım. Yani doksan dörtten yüzün sonuna kadar.
doksan dört'den bulana kadar. Şaka yapıyorum. doksan dörtten bu bence yüz. Ha, üç sayfa. Bunları da arkadaşlar yarın yapacağım. Böyle işaretleyeyim böyle burayı. <gasps> Anam yanlış yere işaretledim, bir dakika. Heh, tamam. Bunları da yarın yapacağım arkadaşlar. Şimdilik ödevlerim bitti sayıyorum. Arkadaşlar Yusuf uyuyakalmış. Baksanıza. O uyuyakalmış arkadaşlar. Şimdi ben tek başıma ne yapacağım hiç bilmiyorum yani. Belki ben de biraz uyuyabilirim. Hiçbir fikrim yok yani.
Gelelim sevgili arkadaşım, o zaman bu nasıl yaptık istersen kısaca bir hatırlayalım. Siyah kumaşı üstten bir karış pay bırakıp orta kısma başımın gireceği boyda bir delik açtım. Kırmızı kumaşın iki kenarına birer şerit kestim. Ortasını bulup bir karış pay bıraktıktan sonra alttan yukarı doğru keserek kumaşı iki parçaya ayırdım. Kumaşın iki ucuna ellerimin
Evet arkadaşlar, ben böyle bomboş oturuyorum. Yusuf Eren içeride televizyona bakıyor. Beni hiç takmıyor zaten, gösterdim. Ee, teyzemle kuzenlerimi aramıştım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Talha kuzenim. Videolarımda, çoğu videomda vardı zaten. Ee, sabahlamada, taş bulmacada, shortlarımda, yani paraşütten atlarken. Daha sonra iki bin yirmi dörde gir, iki bin yirmi dörtte uyuyarak girmişim de. Hepsinde benimleydi. Zaten beni izleyenler, tanıyanlar bilirler kuzenimi de. Onları aradım. Teyzemi aradım. Teyzem açmadı. Ee, eniştemi aradım. Eniştem de açmadı. Ablamı dört beş kere aradım. Meşgule attı ve onların hepsine çok kırıldım. Yani öyle arkadaşıma gitmek istedim. Sonra erteledim. Başka bir zaman giderim diye. Şu an çünkü doluyuz. Yani böyle oturuyorum yani. Başka bir şey yok. Arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Madem sıkılıyorum, neden yüz boyama yapmıyorum? Arkadaşlar tüm her şeyi topladım. Kendime bir yüz boyama yapacağım. Çok heyecanlıyım. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, yüz boyamam bitti ve böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Ee, böyle kedi yapmaya çalıştım.
Böyle oldu. Şimdi yüzüm acayip geriliyor. Neyse. Şimdi yüz fren sana da yapayım mı ablacığım?
Yapmak istiyorum. Tamam şunu yapalım.
Arkadaşlar yüz fren de yapacağım. O zaman hemen yüz frene geçelim. Evet arkadaşlar sıra yüz frene geldi ve yüz frene fare yapacağım.
<laughs>
Şu an yüz fren çok heyecanlı.
Evet ama fazla olmak güzeldir.
Hayır. Ee,
<coughs> O zaman hangi renk olur? Abi.
beyazı kullanacağım. Gel bakalım.
Bana bir tane, bana bir tane peynir verir misin?
Vereyim, veririm. Al bakalım.
Bir tane verir misin?
Yiyeyim, al bakalım. Seni yiyeceğim. Yıkılmıyorum.
Ben de sana bir tane, ben sana bir tane peynir vereyim. Hayır.
Dedirttiler. <laughs> Evet arkadaşlar biz şimdi bitirdik. Ee, yüz boyamamızı böyle oldu ikimizinki de. İkimizinki de çok tatlı oldu. Biz bunları silmeden önce birkaç tane oyun oynayacağız. Ben kediyim, fare, Yusuf fare yakalamaya falan çalışırım.
Evet ama şey yapalım mı? Evet ama, evet ama, evet ama kim? Ablamın mı daha güzel yoksa benimki mi? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar Yusuf'un dediği gibi benimki mi daha güzel yoksa Yusuf'unki mi daha güzel, lütfen yorumlara yazın. Eğer ikimizinki de güzelse abone olun.
Abone, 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 abone.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz e, dediğim gibi birkaç oyun oynadıktan sonra bunları çıkarırken de sizlere çekerim.
<laughs> Evet ama, evet ama onlar her gün paylaşıyoruz. Her şeyi paylaşıyoruz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar aradan iki saat geçti ve şu an şaka değil saat yedi arkadaşlar. Bize dedik ki artık bir oyun oynayalım. Biz de sizler için Jenga oynamaya karar verdik. Biz hemen böyle hızlıca dizdik arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapıp bir kere
Yaparsam bu yıkılır.
kılır. Hadi Yusuf sen de. Şunu çek kurtul, şunu çek kurtul.
Tamam.
Yavaş yap. Arkadaşlar oyunun kazananı ben oldum. Evet arkadaşlar sırada e, yüzlerimizi çıkaracağız. Şimdi
Ee, krem de çıkarmam gerekiyor ilk defa. Gel gel gel. Gel gel gel. Bir dakika bu yetmedi. Bana bak. Kaşları kaldırma. Süper. Ben de sonra çıkaracağım. Şimdi gözünü sıkacak. Ay yapma. Gözünü sıkacak bak. Tamam daha bitmedi. Gel bak. Gel gel krem uygulayacağım. Gel gel güzel güzel. Biraz biraz inşallah biraz biraz. Biraz biraz biraz. Bana bak kızım. Bana bak bana. Bak bak gel. Evet şimdi temizliyoruz. Buraya gel. Ay bana bak. Çok pis gözüme.
Abartma ya, bana dön. Bana döner misin? Oraya bakma. Kafanı çevir. Bana bak. Dudağıma geldi şey. Bana bak. Bana bak. Abla bana ne? Evet. Şimdi açalım. Böyle şey yüzü tertemiz oldu. Şimdi bekle, daha bitmedi. Daha ablam da. Daha dur, daha sende. Ablamın için daha ablama gelecek. Şeyler bekliyor ablam şu an. Baba şöyle çevireyim yüzüne. Evet, ondan da. Suyu. Tamam. Kapat gözünü.
Tamam. Evet arkadaşlar, Yusuf'un işi bitti, sen gidebilirsin. Şimdi sıra bana geldi arkadaşlar. Ben şimdi hızlandırıyorum.
Hayır ben. Abla, abla ben sana sonra gül suyunu vereceğim.
Ay dur.
Benim, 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 benim yüzüm çok güzel oldu. Olmuş mu? E, olmuş.
Çok zor. Çok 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 zor. Ay.
Çok mu zehirlendi? Gördüğünüz gibi ablam bu sıkıydı. Şimdi ne yapacaksın? Hı? Şimdi gül suyunu, şimdi gül suyunu al.
Ay. Bekle dur.
Öbür kelime de sana ben de sana bunu vereyim. A, a, abla ben gö abla ben gözüküyor muyum?
Evet.
Heh, buradayım.
Sırada arkadaşlar gül suyumuz var. Şimdi göz gül, gül, gül suyumuzu döküyoruz.
Abla ben de sana yapıyorum. Ben de sana yapıyorum.
Dur yap. Aa. Tamamdır. Şimdi direkt yüzümüzü yıkamaya koş. Koş koş. Ben hemen şunları şöyle atayım.
Yüzüm tertemiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, yüzlerimiz tertemiz oldu. Bakar mısınız?
Ben de geldim. Arkadaşlar bana bakar mısınız?
Arkadaşlar saat dokuz. Bu arada arkadaşlar ben sadece beş dakika sonra yatacağım. Artık videomu kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Ve çok seviyorum, kocaman öpüyorum. Bay bay.